Selam, hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son cumulative relative frekanslara gelmiştik. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Şu an hiç uygun bir ortamda değilim. Arka plandan da göreceğiniz üzere. Hani kulaklığım falan yanımda yok ama bu ses umarım anlaşılıyordur ki ben video bitince de bakacağım. Zaten bir ayar falan çekerim ona. Anlaşılmazsa da artık ne yapayım, bir daha çekeceğim. Böyle şimdi en son cumulative relative frekansları falan işlemiştik. Şöyle onlar için ben kısa tekrar oluşturdum. Bizim burada iki tane şöyle girdimiz var. Yani bir verilerimiz var girdi olarak. Bu ne lan? 5 piksel, ha bu şeymiş. Burada verilerimiz var. Yani bir de aralıklarımız var. Bu aralıkları bir sekans ile oluşturmuştuk ki sonrasında cut table fonksiyonları ile işledik. Bu geçen dersin hani ben bir özeti olsun dedim. Anlamadıysanız buraları bir okuyun. Okumanız yetecektir, anlarsınız. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Videoyu durdurun, siz orada onları okuyabilirsiniz. Onları da paylaşacağım bu arada. Kalsın yani şeyde, web sitesinde paylaşacağım. Şimdi bizim burada ben geçen videonun sonunda bahsetmiştim. Bunun biz grafiğini çizdirmeye çalıştığımızda şimdi bizim girdilerimiz ne? Aralıklar. Aralıklarımız bizim şeyimizi oluşturacak. X eksenimizi oluşturacak. Frekanslarımız da y eksenini oluşturacak. Ki bunları önce environment'ımıza tanımlayalım şöyle. Ben ne yapalım? Önce verilerimizi yok. Önce x eksenine veriyorduk. X ekseninde bizim breaks'imiz olacak. İşte iki tane bunlar, burası veriler kısmı, şuradaki veriler kısmı, buradaki veriler kısmı oraya tekabül ediyor. Breaks kısmı da buradaki aralıklarımızı temsil ediyor. Orada girdi olarak aslında bu koca frekans olayının iki tane girdisi var. Birincisi aralıklarımız, ikincisi veriler. Burada x eksenimizi ben breaks ile dolduruyorum. İkincisini de bu breaks yardımıyla ve table fonksiyonlarıyla yani y eksenini oluşturacağımız frekans verimiz ne olsun? Biz burada cumulative relative frekansımı yapalım. Yani bunların dördünde de bir plot çizimi yapabiliriz. Ben burada frekans en basit olanını alayım. Hatta relative frekans alayım. Böyle artarak giden bir tablomuz olsun. Yükselen bir tablomuz olsun. Bunu böyle girdiğimizde bana bir error verecek. Error in x, y coords diyor. X and Y lengths differ diyor. Yani burada bir uzunluk problemi var. Bunların uzunluklarını inceleyelim. Önce breaks diyelim. Hani ben bunun çözümünü de söylerim direkt. Ama ben bunu böyle önce inceleyelim istiyorum. Uzunlukları farklı diyor. Gerçekten de öyle mi bakalım? Bunları length fonksiyonunun içine alayım ben. Length fonksiyonunun içine alalım. Şöyle buna da aynısını yapıyorum.
Tamam. İkisinde uzunluklarının farklı olduğunu görüyoruz. Burada nedenlerini de şuraya bakarak anlayabiliriz. Burada şunu şöyle yapamıyor muyum? Tamam, yaptım. Burada 200 bir veri, burada 200 bir veri. Hani böyle takip ettiğimizde 190, 190 oluyor. En sonunda biz burada şeyi görmemiz gerekiyor. Hani 100 var ama 100 için hani 100'ün sağda olduğu bir aralık yok. Onu da aslında biz sıfırla oluşturmamız gerekiyor. 0 ve 100 arasında bir veri olması gerekiyor. O yüzden bizim bu array'imize bir uzun veri daha eklememiz gerekiyor. Onun için de şöyle yapabiliriz. Şimdi bunun açılımı zaten bunu biz böyle açtığımızda şöyle bir şey. Bu değişkenin içinde bu tutuluyor. Şimdi ben bunu böyle yapsam hiç problem olmayacak. Şunları siliyorum ben yapmam için. Şu plotun üstüne yapalım çünkü plot fonksiyonunu o sayede çalıştıracağız. Bu benim ne olsun, biz relatif frekans kullandık az önce. Relative freq 0 olsun. Çünkü biz 0 ekleyeceğiz. Hani değişkeni anlamamız için. 0 koyuyorum verimin başına. Daha sonrasında da çıktısı bu olan, yani şunları elimizde tek tek yazmamıza gerek yok. Bunu bir değişkene atamışız yani. Onu da kullanalım burada. Bunu böyle girdiğim zaman benim relative freq 0. Buna ulaşmış olacağım. Şimdi burada bunun uzunluğunda 11 olduğunu görmüş olacağız. Length'e attığımızda ki burada plot neden böyle diyor? Çünkü şuraya 0 eklemedik. Bu sıfırlıyı kullanmamız lazım. Bunu gördüğümüz zaman böyle bir şey çıkıyor. Tabii bizim göstermek istediğimiz bu çok anlaşılır bir tablo değil. Ayrıca benim bu relatif frekansı frekans yapsam, çünkü şuradaki değerler hoş değerler değil. Hani onlarla da uğraşabiliriz tabii ama ben hoşuma gitmiyor. Yani hoş değerler değil. O yüzden onun yerine şunu vereyim. Buraya bunu vereyim. Bunu da tekrardan çalıştırayım. Relative, bunu da isimlerini böyle yapmayın. Relative freq, cum relative freq olsun ki anlayalım. Cum relative freq olsun. Bu da cum relative freq. Tamam. Böyle olsun. Bunun artarak gittiğini görüyoruz. Bizim şey grafiğimiz işte. Ne olmuş? Bunların arasında line'lar eksik. Onları ekleyebiliriz. Lines kullanırız. Bunları önceki videolarda gördük. Lines kullanırız. Lines'ı önce x eksenimizi veriyoruz. Daha sonrasında da y eksenimizi veriyoruz. Bunlardan bahsetmiştik daha önceki videolarda. Böyle yapalım. Lines'larımız da geldi. Bu şekilde biz frekansımıza ait olan plot çizime ulaşmış olduk. Tabii bizim bu frekansları görselleştirmek için tek kullanabileceğimiz fonksiyon plot değil. Hani histogram da yazabiliriz ki histogram zaten frekansları gösterdiğimiz bir tablo çeşidi. O yüzden histogramın içine şöyle atalım biz şeyimizi. Önce kendisi yapsın bakalım. Çünkü RStudio'nun histogramına direkt verilerinizi attığınızda Nerede bizim verilerimiz? Random sample'dı değil mi? Aynen. Random sample'ı girdiğimizde bize direkt histogramı verdi. Çok güzel, hiçbir argüman girmemize gerek kalmadı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bize burada kendisi oluşturuyor. Hani histogram zaten bir şey olduğu için, R fonksiyonu olduğu için bunu şöyle yapmışlar. Gitmişler içeride işte hani ne yapsın, kendi kafasına göre optimum bir şey oluştursun, aralık oluştursun. O aralık üzerinden çalışsın. Yani biz kendimiz custom, yani kendi istediğimiz aralıkları buraya atamamız gerekiyor. Bu şekilde biz kendi histogram tablomuza ulaşabiliriz. Burada breaks argümanı var. Bunun breaks argümanı gördüğümüz gibi. Burada da F1 for additional help, bunları da okuyabiliriz. Breaks argümanına biz kendi breaks'imizi girelim. Şimdi burada soru soranlar olacak. Yani bu arada bir şey değişmedi. Kendisi de optimum olarak zaten bu aralıkları atamıştır muhtemelen. Şimdi burada soru soranlar olacak. Breaks diyecek. Burada bir breaks yazdık. Burada da breaks yazdık. R bunu anlıyor arkadaşlar. Hani bu argüman, bütün kodlama dilleri bunu anlar. Burada değişkenimizin ismi breaks. Burada da argümanımızın ismi breaks. Hani sen buraya breaks 1 dersin artık. Breaks 1 olarak geçtirirsin onu. Hani o zaman bir yine aynı çıktıyı alacaksın. Problem olmaz şey açısından. Sadece değişkenin ismini değiştiriyorsun yani. En azından hani burada kafa karışıklığını götürebilir diye düşünebilirsin. Hani senin kafan karışıyorsa öyle bir çözüm yapıp uygulayabilirsin kendi kendine. Biz burada devam edelim. Şimdi bu histogram dediğim gibi hiçbir anlam ifade etmiyor. Burada solumuzda frekansı yazmış ki bizim zaten Y label'da, yani Y ekseninde yazmasını isteyeceğimiz şey frekanslarıdır. Biz buraya X label verelim. X label verelim. X label'ımız bizim bu bir şeyi temsil edecek. O yüzden hani buraya X'i doldurabiliriz. Onları hani gerekli bilgilerle doldurabiliriz. Burada bir de main'imiz olacak. Main de bizim başlığımızı verecek. Buraya da büyük bir X koyayım. Burada da label'ımızı görüyoruz. Histogram dışında bu arada ben bir şey atladım. Burada cbind diye bir fonksiyon var. Onu da göstermek istiyorum. Bu cumulative relative fonksiyon burada, burada sıfır yaptık. Tamam, bunlar aşağıda kalsın. Bunlar şimdi bizim grafik oluşturmak için yazdığımız kodlar. Ben cbind'i size bir önceki videoda göstermeliydim. Unutmuşum. Cbind'de bizim verilerimizi girip görmemizi kolaylaştıran, hani verilerimizi görmemizi kolaylaştıran bir fonksiyon. Hani beraber görebiliyoruz bu sayede. Burada ne olmuş? Tabii bunların uzunluğunun aynı olması gerekiyor. Yoksa hata verir. Cumulative relative frekansı burada görüyoruz. İşte frekans cumulative, frekans cumulative burada görüyoruz. O tarz cbind bunları sağlıyor. Neyse, devam edelim kodlarımıza. Histogram demiştik. En son histogramı da geçelim. Çünkü bar plot'a girelim oradan. Bar plot. Histogramda bu kadar. Histogramda anlatacağım başka bir şey var mı diye düşünmeye çalışıyorum ama yok yani, histogram bu kadar. Bar plot'a gelelim. Bar plot'ta bizim Direkt verimizi girdiğimizde olacak şeyi göstermek istiyorum. Yani random sample. Yine bu da bize bir çıktı verecek. Ki saçma bir çıktı oldu. Yani bar plotta böyle şeyler kullanmayın. Random sample'ı girmeyeceğiz tabii ki de. Ondan böyle oldu. Ne diyorum? Biz burada neye girelim? Kümülatif frekansı girelim ama yine de hoş bir tablo olmayacak. Aslında oldu. Ben yine daha fazla olacağını düşünüyordum. Bu şekilde artan bir bar plota sahip olduk. Ben bunu sevmedim. Şahsi görüşüm. Hoşuma gitmedi yani. Şöyle yapacağım. Bunu kullanacağım. Tamam. Bizim burada aralıklarımız var aşağıda. Bu aşağıdaki boşluğu o oluşturmuş. Kendisi yazmış. Ben buraya kendim de girebilirim bunu. Main args name.args'tı değil mi? Aynen. Name.args'ta ben buraya kaç tane verimiz var bizim? Aralığımız var yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane var. 10 tane isim koymamız gerekecek buraya. Hani hepsinde isim olmasını istiyorsak 10 tane isim koyalım. Hadi uğraşalım bununla. Şöyle bir tane virgül atayım sonuna. Bunu kopyalayayım. CTRL-C hızlı hızlı yaparım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane oldu. 11, argüman 11 boş. Tamam, bizim 11 verimiz varmış. Buna da x girdim. Tamam. Bunu başlattığımda niye olmuyor olması lazım. Tabii çok büyük bir grafiğimiz var bizim şu an burada. O yüzden büyük dediğim enlem olarak biraz geniş. Hani bunların her birine x, x, x koyacak. O yüzden problem yaşıyor olabilir. Ben burada kendi verilerimi oluşturacağım. Onları da görmek istiyorum. 20 diyeyim buna. Buna 10 diyeyim. Buna da 15 diyelim. Sonra buraya şunu gelelim. Şöyle atalım abi buraya. Buraya bunu atalım. Burada da her verimize tekabül eden işte bir x değeri. Yani aşağıdaki x ekseninde onların isimlerini oluşturuyor. Aynen. Yani az önce çok fazla yan yana bu kutucuklardan vardı. O yüzden onları kendisi şey yapamadı. O kadar küçük koyamıyor bazen. Problem yaşıyor bu konularda ki zaten bar plot dediğin nedir? Hani böyle az grafikler yaparsın. Az kutucuklar olur. O yüzden öyle problem yaşamazsınız başka bir şeyde. Ki onun da bir çözümü vardır. İleride de ona da bakarız. Yani her şeyin bir çözümü var. Bakalım şimdi burada ben neyi beğenmedim? Baktım ben burada çok şey anlatmıyor bu bana. Ben ne istedim? Buraya line istedim. Abline diye bir fonksiyon var. Abline ile bunun bir sürü argümanı var. A'yı doldurabilirsiniz, B'yi doldurabilirsiniz ki burada sanırsam A, B şey oluyor. Bir değer veriyorsun A'ya, B'ye de bir değer veriyorsun. Yani 10 verdin, 15 verdin. O aralıkta sen çizgiler olmasını istiyorsun ama bütün şeyde çizgiler olmasını istiyorsan, bütün grafiğinde çizgiler olmasını istiyorsan buraya bir sekans atıyorsun. Bu sekans bizim 10 kaç 0 ile 20 arasında olsun, 0 ile 20 arasında olsun ve her 5 taneye bir şey koysun, çizgi koysun diyorsan böyle çirkin oldu. Olmadı.
Bu şekilde koyabilirsin. Buraya by argümanı otomatik ben hani 5'i koyduğunda da kabul eder. By koyarsan, hani by argümanını doldurarak yaparsan da kabul eder. Ama burada sıralama önemli. Hani hiçbir isim vermediğin zaman sıkıntı o oluyor. Ama isim verirsen sıralamaya dikkat etmeden istediğin gibi hani zaten ne olduğunu anlıyor. Neye referans, yani 5'in neye referans ettiğini anlıyor. Neyse, bunu böyle yaptık. Baktım ben neyi daha beğenmedim. Burada bunun açıklamalarını verelim. Açıklamalar olmadan hiçbir şey olmaz. Burada X label vermemiz gerekiyor. X label'a ne verelim? Bar plot. Bar plot. Bar plot. Bar plot geldik. Sonra buraya geldik, ne dedik? Ekstra Y label'a da büyüklük, büyüklük, büyüklük dedim. Y label niye olmadı? Burada yine bir problem yaşıyor olabiliriz. Şunu şöyle alayım ben. Daha geniş olsun. Gel bakayım. Ne, bir hata aldık. Büyüklük girişi geçersiz. Aynen. Neden olabilir sence? Yani küçük karakter kullanmanın zararları. Gerçekten. Tekrar yazdığımızda olacak. Buraya main'i de koyarsın. Main'i de koyarsın. Main'e de xxx diyelim. Böyle main'imizi de yaptık. Sonra ben buraya baktım. Bunun şeyini de beğenmedim. Y'sindeki limitini de beğenmedim. Ylim diye bir şey var. Bunu ilk defa göreceğiz şu an. Hani names.arg'ı gördük daha önce. Sonra x label'ı da gördük. Y label'ı da gördük. Main'i de gördük. Ama ylim'i gösterdim mi hatırlamıyorum ki görmediysek de burada göreceğiz. Ylim diye bir şey de var barplot'ta. Y eksenine limit ekliyorsun. Hani diğerlerinde var mı onu bilmiyorum. Plot'ta da vardır belki. Yoksa da onun yerine farklı bir argüman vardır. İlla onu kısıtlayabileceğimiz. Ylim'e de ne diyelim biz burada C diyelim, C ile mi veriliyordu onu hatırlamaya çalışıyorum. Limit verelim. Buraya sıfırla, yok, bu büyük ihtimal böyle olacak. Sıfırla 20 arasında olacak. Aynen. Böyle yapalım. 0 ile 30 diyelim. Şimdi çalıştıralım fonksiyonumuzu. Aynen. 0-30 arasında oldu. Şimdi ben bunu gelirim 100 yaparım. O zaman benim grafiklerim, kutucuklarım iyice küçülecek. Yani bu şekilde bunlar da ayarlanabilir. İşte buradaki aralıkları da düzenleyebiliriz. Onlara da bakarım. Hani ne yapılabilir onlarda? Bunları da sekans mı? Sekans şeklinde yapsak. 0, 100, 10'la ayırsın mesela. 10'la ayır abi. Evet, ylim değerini yanlış verdi. Aynen. Buraya C veriyoruz o zaman. C'ye de 0 ile 20 arasında verelim. 0 ile 20 arasında en güzel görüntüye ulaştık. Şimdi bu video bu kadardı. Burada biz buna max limit verdik. Ne yaptık? Asıl önemli olan video bir önceki videoydu. Biz burada verileri... Bu arada ben kameranın aşağısından mı kalıyorum? Aynen, bir tık aşağısında kalıyormuşum.
Biz burada verileri, önemli olan kısım burasıydı. Burada onları görselleştirdik. Ne yaptık? Plotla çizdik. Plota hiçbir argüman verdim mi ben ya? Plotu direkt böyle mi çizdirmişim? Buna lines eklemişim tek. Ya buraya işte ylim verilir, xlim verilir. Onlarla main verilir. Onunla bir başlık konulur. O yapılabilir. Burada ben histogram çizdik. Histogramda öğrendik. Burada breaks olarak bunu atıyoruz. Hani kendimiz breaks argümanını doldurmamız gerekiyor diğerlerine nazaran. X ve Y ekseni vermiyorsun burada. Random sample verdik içine. Burada yine ylim işte ylim oluyor mu burada? Hadi gelin deneyelim video bitmeden. Bence kısa oldu zaten video. Ylim burada da veriliyormuş. Aynen. Bence de verilmeli. Yani sıfırdan ben bunu 200'e görmek istiyorum diye. 200'e görmek istiyorum. Niye böyle? Ha, aynen. 200'e görünce de böyle oldu. Bunu 100'e görürsem, 100'e kadar görürsem böyle gittikçe yükselecek normal olarak. 30 yapalım. Keyfimiz yerine gelsin. Aynen öyle. Şimdi bar plotta da ylim'i de kullanmıştık. Burada da aynı şeyler. Hani çok tekrar ediyor zaten birbirine bu görselleştirme fonksiyonlarının argümanları. Onları doldurması böyle hani eliniz alıştıkça artık kolaylaşacak. Şimdi kod yazdıkça alışacak. abline, bunu bu videoda ilk defa gördük. Bizim burada şey eklememizi sağlıyor. Şimdi buraya da ekleyelim onları bu arada. Buraya da ekleyebilirsin. Bu bar plot özel bir fonksiyon değil yani. Histograma da ekleyebiliriz. Öyleydi bu video. Bu arada ek olarak şunu da geçeyim. Buraya da ekleyebilirsin. Yani lines ve abline plot ya da bar plot ya da histogram gibi fonksiyonlara bağlı kalmıyor. Burada herhangi bir sağdaki çizimin üstüne çizikler atmaya başlıyor. Ki burada sen tamamlayabiliyorsun o argümanlarını doldurarak hani nerelerde çizikler olmasını istediğini. Çünkü histogram grafiğinde de çizikler görmek isteyebilirsen çizgiler. Bu yatay çizgilerden ziyade böyle çizgiler görmek isteyebiliriz. O zaman plotu kullanırız yani. Neyse, bu videoda kaç dakika olmuş bakalım. 17 dakika olmuş, yine ben az oldu dedim ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın umarım sesim güzel gelmiştir ya. Boşa gitmez video. Bay bay.